Biz Girne Emekçi Kadınlar Kooperatifi olarak bugün burada bir stand açtık. Ee, katılımcıların standımızı ziyaret etmelerini ve yaptı, yaptıklarımızı, kooperatif olarak neler paylaştığımızı görmelerini arzu ediyoruz. Amacımız burada kooperatifimizi tanıtmak e, ve küçük bir katkı sağlayabilirsek mutlu olacağız.
Öncelikle Sivil Alan'ın tanıdığı bu alan için teşekkür ederiz. Burada görünürlüğümüzü artırırken aynı zamanda dünyanın her yerinden çeşitli konferanslara erişebiliyoruz. Bugün Bedesten'de ve yarın da burada olacak olan arkadaşlar için çok değerli bir çalışma. Ee, Kıbrıs Otizm Derneği olarak sivilbüyü kapsamında biz de hem web sitemizi yaptık, aynı zamanda broşürlerimizi bastık ve burada görebileceğiniz e, anketlerimizin de çıktılarını, hard copy'lerini yaratmış olduk ve gerçekten çok mutluyuz burada olduğumuz için, bunun bir parçası olduğumuz için.
Merhabalar, Sonare Çok Sesli Korolar Derneği olarak buradayız. Bugün e, Avrupa Birliği tarafından e, desteklenen projelerde e, biz de yer aldık. Sivil Büyü'ye ve bu organizasyona, bütün ekibe çok teşekkür ediyoruz. E, bugün sevgili eşim Alkor Dağlı'yla birlikte standta yer alıyoruz ve projemizi tanıtıyoruz, kendimizi de tanıtıyoruz. E, halkımızdan beklentimiz e, e, bu anlamda E, e, sivil toplum örgütlerinin yaptığı projeleri e, tanımaları, öğrenmeleri, araştırmaları ve bu konuda e, derneklerin, sivil toplum örgütlerinin halkla e, nasıl buluşacakları noktasında da e, ilgilerinin olmasını e, diliyoruz her zaman. E, çok memnunuz biz de e, katkı koyduğumuz için e, bugün buraya. Bundan yaklaşık bir altı yedi ay önce de yirmi Aralık'ta Bedesten'de Haklar İçin Ses Ver konulu bir e, konser vermiştik. Vox Afrika Korosu ve Sonare Çok Sesli Korosu olarak. E, üretimlerimiz devam edecek, projelerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam etsinler. Teşekkür ederiz.